Türk müziğinin efsane ismi Barış Manço'nun eşi Lale Manço yıllara meydan okuyan güzelliğiyle görenleri şaşırtmaya devam ediyor. 70 yaşında olmasına rağmen zarafetinden ve güzelliğinden hiçbir şey kaybetmeyen Lale Manço hayranlarının ve magazin dünyasının ilgi odağı oldu. İşte Barış Manço'nun eşi Lale Manço. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşım Eşek, Alla Beni Pulla Beni, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, Kara Sevda ve Gülpembe gibi unutulmaz şarkılarıyla tanınan Manço, 1 Şubat 1999 yılında vefat etti. Geride Doğukan ve Batıkan adında iki erkek evlat ve bir eş bırakan Barış Manço, 7'den 70'e herkesin kalbinde yer alan bir isim. Yıllar geçse de Barış Manço'nun hayatı ve eserleri hayranları tarafından büyük bir ilgiyle araştırılmaya devam ediyor. Ünlü sanatçı Barış Manço'nun oğlu Doğukan Manço babasının ismini, hikayesini şöyle anlatıyor. Babamın hiç görmediği amcası Yusuf vefat etmiş, lakabı Tosun Yusuf imiş. Bunun verdiği hüzünle Tosun Yusuf Mehmet Barış Manço koymuşlar adını. Babam ilkokula başladığı zaman da Tosun Yusuf Mehmet Barış Manço'yu nüfus kaydından sildiriyorlar. Sadece Mehmet Barış Manço ismi kalıyor. Öte yandan Barış Manço'nun eşi Lale Manço da güzelliğiyle adeta yıllara meydan okuyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.